Yüzyıllardır her yıl Rumi 17 Mart, miladi 30 Mart tarihinde Hatay'ın Arsuz ilçesi Akçalı mahallesinde düzenlenen, geleneksel olarak düzenlenen Yumurta Bayramı bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. Her yıl tabiatın canlanması, baharın gelişini temsil eden Yumurta Bayramı etkinliklerinde binlerce vatandaş birbirinden keyifli kutlamalarda eğlenceli anlar yaşarken Gökpınar Zeytindalı Derneği Başkanı Yusuf Gökpınar ve Yönetim Kurulu da atalardan miras bu geleneği aslına uygun bir şekilde yaşatmak için çalışma yapıyor. Arsuz ilçesinin saygın ailelerinden Gökpınar ailesinin birlik, beraberlik ve dayanışma, ilçede sosyal sorumluluk projelerine katkı vermek amacıyla kurduğu Gökpınar Zeytindalı Derneği'nin düzenlediği kahvaltılı kutlama programında davullu zurnalı karşılama yapan Dernek Başkanı Yusuf Gökpınar ve yönetim kurulu üyeleri misafirlere dağıtılan rengarenk yumurtalarla yumurta tokuşturma seremonisinde programı renklendirdiler. Arsuz'da faaliyet gösteren Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara ve öğrencilerinin protokol üyeleri ve misafirlere dağıttıkları renkli yumurtalarla tokuşturma geleneği eğlenceli anlar yaşattı.
Bak gördün mü? Baba oradan başka. O zaman öyle olur. Kırmıyorum, başlarım.
İskenderun ve Arsuz Kaymakamları İskender Yönden ile Hasan Gökpınar, dernek üyelerinin sıcak ve samimi karşılamasına yine aynı sıcaklıkla karşılık vererek yumurta tokuşturma seremonisinde halkla iç içe oldular, keyifli anlar yaşadılar. Gökpınar Zeytindalı Derneği'nin düzenlediği kahvaltı programı ile başlayan yumurta bayramı kutlamalarına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Arsuz Kaymakamı Hasan Gökpınar, CHP Hatay İl Başkanı Ramiz Parlar, Gökmeydan Eski Belediye Başkanı Necim Bozkurt, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Arsuz Eski Belediye Başkanı Nazım Culha, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Gökhan Gökpınar, CHP Arsuz İlçe Başkanı Mahmut Şirin, Kızılay Kan Merkezi Müdürü Doktor Cesur İnan, Kızılay Arsuz Şube Başkanı Vedat Tosun, Türk Hava Kurumu İskenderun Şube Başkanı Ferit Ali Gündel, Arsuz Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Hasan Arslan, Ariyat Başkanı Adnan Ağır, CHP Arsuz Kadın Kolları Başkanı Leman Yılmaz, İSTE Su Ürünleri Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Tahir Özcan, Höyük ve Gökmeydan Mahalle Muhtarları Rıdvan Dural ile Eşref Karayün ve daha birçok kurum ve kuruluşun temsilcileri katıldı.
Ha Haydar seninkini. Evet.
Haydar yazılı olan yumurta nerede?
Sağlam.
Volvo S90.
Bu bir tarafı.
Başkan, Bir şey söyleyeceğim dur şimdi.
Volvo S90.
Başkanla belediye reisi gidiyor yumurta topluyor.
Ama ben
Bunun bir iddiası olmaz mı? Bahisi olur mu? Oynat bakalım bahisleri.
Abi ben hakemlik yapacağım ama kırık yumurtayla olmaz.
Tamam, hayır böyle.
Kırık yumurtayla olmaz.
Kırık değil, kırık değil.
Bir taraflı. Şöyle şey olmaz.
Gene kırdı ya.
Ama daha yumurta verdiniz kaymakam.
Ya işte ben bunu vermiştim size.
Yok, Kaymakam Bey.
Gökhan nerede Gökhan?
Kırdı.
Aha.
Ya beceremiyorum ya.
Şu tarafa da geç.
O zaman ben altta kalayım.
Gitti bak. Bu tarafı şey tarafı.
Çok açık tutmayın. Daha da. Vallahi o sivri.
Bunu saklayalım o zaman öteki tarafa. Bak gördün mü? Gördün mü? Aa.